Hadi kalkalım. Bugün biraz erken kalkacağız. Çünkü şehrin tam ortasında yatmışız. Şehir dediğim yani insanların şeyinde. Hadi şimdi bu nasıl açacak? Demir kapısı gibi bir şey oldu bu. Fermuar bozulup geçen videoda söylediğim şey. Şu aşağıdan da bozulup geçen söktüm buradan da buraya kadar gelene kadar 3 kişi gele aslana fermuar gele. Bunu böyle full değişmek gerekiyor. Hadi kalkak.
Ya burada biraz önce ses geliyordu.
Bisikleti toparlıyordum. Elimi yüzümü yıkıyordum. Baktım bir kişi bana dedi Tarkan oğlum bu kim ya nerede? Mehmet Ali abiyle tanıştık. Sohbet muhabbet. Şu an bizim yanımızda çay içti gidiyor. Görüşürüz abi. Hoşça kal, sağ ol. Öğretmen müdürüymüş. Burada okulda çalışıyor. Dün bizim videonu canlı canlı izleyip de gelip burada bizi görüptü. Ben de dedim kim ya çağırıyor beni caddenin diğer tarafından. Neyse geldi biz yanımıza sohbet muhabbet. Sakin sakin toparlandık. Kaldığımız yeri neresiydi? Şöyle yere kaldık dün akşam saatleri biz. Yani çadırı açtık. Son dakikada açtık. Çünkü hava aniden soğudu. Şiddetli bir şekilde aniden hava değişti. Ona hatır mecburen gece gene açmak zorunda olduk. Bir de 4-5 gün çadırlar nemde kalmış, rutubette kalmıştı. Burada açtık daha kurudu. Altı tahta olduğu için. Neyse hem çadırları kuruttuk hem de sakin sakin toparlanıyoruz. Büyük menüde avokado var. Geçenlerde 10-11 gün oldu. Bunu yanıma almıştım. Taş gibi. Simsiyah bir avokadoydu. 10-15 gün çantada taşıdım. Bugün baktım birazı yırtılıp dedim kesin yine yetişir. Aynen yetişir. Oo. Oğlum. Nereden almıştım bunu ben? Şeyden. Unuttum ya köyün adını. Yolun kenarına sallanmıştı, bir tane aldım. Tam 10 gündü benden geliyor. Tünellere yetiştik. Bakın kaç kilometre. Yok Ömer, emniyet şeridi var imiş, gel gel. Zor bir durumda kalsak yürürüz. Yürüyerek. 2 kilometre 200. 2 200'müş Ömer. Buradan yürülme olur. Aslında tünel de geniş. Işığı da var. Bir problem olmaz. Işıkları yakık, arka ışıkları. Hadi bismillah.
Tünel yokuşlu bir tünel. Çekici tünel değil. Böyle iyi ki araba gelmiyor, çok az geliyor. Arka ışıkları full yakmışım. Geniş, rahat rahat geliyorum. Bir de tünelin bir iyiliği var. Arkadan araba gelende biraz kenara çekiyoruz. Ömer kaldırımda yürüye yürüye geliyor. Aynı tünelin kardeşi bir tane de önümüzde var. Bu yokuş, o tünel geniş olacak kesin yine. Tünele çıktım. 2 kilometre 200'üydü. Tünelin içi nasıl sıcak, nasıl sıcak, dışarısı nasıl soğuk, nasıl serin. Yokuşlu tünel olduğu için biraz zorlandıydı. Yokuş bir taraftan, o arabaların stresi bir taraftan insanı bayağı bir böyle zora sokuyor. Bir tane tam karşımda şu an 820 metre. Ömer gelsin, biraz o dinlensin, ondan sonra bunu da çıkak. İkinci tünele çıktık. Üçüncüne giyiyoruz. Oo, manzara süper ha. Eski yol buradan gösteriyor. Aşağıda. Hadi buyur. Şimdi diyeyim manyak mısınız oğlum? 302. Bunu da atladık inşallah sağ salim. Oo, burası tehlikeli. Burası Ömer yürüyemez buydu. Beklemek zorundayım. Çünkü Ömer'in ışıkları yok. Gelsin önden küçüğünü geçsin. Kaldırımları yok. Bir de yeniş. Yani kaldırıma da zaten kaldırımı da yok. Arka ışıkla yanıyor ikisi. Önden bas, ben de arkadan küçücük tüneller hemen iki tane üç tane attı daha peş peşe.
Bakalım tehlikesi yoksa basarım.
Yeniş ya. Bu da buradan yeniyor bu tünelden itibaren.
Çok şükür sağ salim tünellerimizi atlattık. Abi manzaraya bak ya, süper. Burası en güzeli ya. Güneş vurup başka bir rengiye orası. Tünelden daha tehlikelisi dışarıdaymış dostlar. Şular öyle bir tehlikeli bir yol ki kayıp gelip aşağı, yukarıda makineler çalışıyor. Tor atıyorlar oraya. Bir tane orada kapanıptı ki yeni açıplar. Bir tane de şurada kapanıptı. Çok tehlikeli bir yol. Hem dar, hem virajlı, hem aniden kayalık çökebilir bak. Yukarıda çalışıyorlar, tor atıyorlar. Şuradan şuraya kadar kapanmışmış yol. Bir sürü taş toplayıp kenara. Çeşme bulanda ne yapıyoruz? Saçları hemen el nezafetül minel iman. Yolun kenarında bir tane küçük böyle mezarlığın kenarında, yolun kenarı mezarlığın kenarı dedim. Mezarlığın içinde biraz çeşme var. Oha. Bu ne ya? Üşümüyor musun Tarkan? Sivas'ta, Suşehri'nde, Erzurum'da kışın ortasında yol kenarında çeşmede saçlarımı yıkadım ya. Tam bir delilik. Saçlara bir su koydum. Küçücük bir mezarlıktayız. Eski zamanlar Ömer buraya bir fidan dikmişmiş. Bir tane bisküvit ateşleyecek. 5-10 dakika dinlenecek. Havlu biraz kurusun, nemlendi. Ondan sonra yola devam. Ömer yiyor musun? Ah.
Yok sağ ol, yedim şimdi.
Hı.
Yedim yedim, bal yedim ya. Çok mutluyum.
Bak bu çilekli, sen de çilek seviyorsun, gel. Gel gel.
Oğlum yiyemem ya.
Mezardan ayrıldık. Küçücük bir yokuşlarımız var. Çıktık, yeni iş yapıyoruz. Eski zaman Ömer buraya mezarlığa fidan dikmişmiş. Muhtarıyla tanışıp şu an muhtarıyla irtibata geçtik. Geliyoruz muhtarı bir göreq. Oha kaymıştım ha. Selam sohbet, bir çay muhabbet öyle. Saçları yıkadım, zeytinyağı vurdum, pırlanta gibi. Damat tıraş oldum.
Gittiğimiz köy burası. Adını söylemesem daha iyi bence. Yanlış söyleyeceğim.
Ruslar da öyle düşünüyor olabilir.
Senin ilk geldiğinde kahvedeki ortamın bizim illaki şey ya, herkes bir tuhaf bakıyor.
Heh.
Lan deli mi, şey mi, nedir?
Ben ona alışkınım.
Biliyorum ben zaten. Oradan da şimdi vatandaşlar <laughs> ha sonradan çok şey değil. Aslında bizim insanlarımız hep genelde yardım etmeyi böyle şey yapmayı severler de günümüzün ortamı şeyi değiştirdi. Yani güven açısını değiştirdi.
Ben şunu fark ettim abi. Bak ben şunu sahilde bu normal. Nasıl normal? Şimdi şöyle düşün. Buralara turizm geldi. Yani sahil boyu ya turizm ya da turizmin geçiş noktası. Yani insanlar yabancı görmeye alışkın. İç köyler gibi değil.
Alışkın bizim burada. Değil, değil.
Mesela belki de ilk zamanlar buralar böyle turizm olduğunda insanlar her geçen yabancı, aa İngiliz, aa Alman gel çay iç falan filan misafirperverlik.
İkram edilir böyle salatalık falan çok şey yaparlar bizim burada.
Heh. İlk zamanlar hep öyleydi. Sonra da bu yavaş yavaş ya çok yabancı geçiyor ben bari gözlemem satayım moduna dönüşüyor. Yani turizm yavaş yavaş orayı ele geçiriyor.
Ticarete döndü.
Heh. İnsanlar da artık yabancı görmeye alışkın olduğu için iç köylerdeki gibi demiyor ya sen kimsin? Yani ben Türkiye'nin misafirperverliğini şöyle ayırt edebildim gezdiğim süre boyunca. Karadeniz'de de, Ege'de de, Akdeniz'de de veya içeride bir turizm noktası varsa turizmin değdiği yerler zamanla o tanrı misafiri kavramını doğal olarak, bu da normal, ticarete döndürüyor.
Ticaret.
Muhtarın yanından ayrıldık. Çay, sohbet, muhabbet çıktık. 2 kilometre bastık. Aydıncık'a gidiyoruz. Yağmura yakalandık. Otobüs durağına gidin. Aslında solda bir tane cami var. Oraya geçsek mi? Olur ya. Gidelim orada bari telefonları, paveleri doldurur. Önümüz güneş, arkamız bulut. Dostlar yağmurun şiddeti çoğaldı. Şu an küçücük bir camideyiz. Menüde bir tane barbunya var. Isınıyoruz. Hemen halledelim bunu böyle. Keşke o marketten ekmek alsaydık. Camide 45 dakika bekledik. Yemeğimizi zadımızı yedik. Arkasında da küçücük bir güneş açtı. Hava düzeldi. Çıktık yola, gene yağmura yakalandık. Neyse önümüzde bir şehir var. Oraya gidiyoruz. Benim terzi işlerim var ya. Çadırın kapısı kapanmıyor. Sinekler gece geçiyor içeri. Sivrisinekler var ya. Paramparça ediyor. Aydıncık'ın yeri kalmadı abi gezmemiş olmayan. Terziler, döşemeciler, orası burası kimse yapmıyor abi. Bir kalın, bir ince, bir bilmiyorum tor, bir çok zayıf, iğnesi tutmaz. Şöyle böyle min bir türlü bahaneyle. Neyse 6 yere gittim, kimse yapmadı. Yağmurda da yakalandık. Sırılsıplak su. Ömer'e bekliyorum. PTT'den karşılığı gönderiyor Ankara'ya arkadaşlarım bir tanesi.
Bir dolmuş durağına gideyim. Saklandım. Onu bekliyorum. Gelsin bakıp ne olacak. Aslında çırt alabilirim. Çırt alıp kendim yapabilirim. Ona düşünüyorum. A101'lere de bakıyorum bu arada. Çadır yok. Hepsi mevsimlik yani yaz zamanında daha çok yapıyormuş öyle. Buradayız. Güzel bir mesiriye yeri gördük. Böyle her şey yasak. Çadır kurmak yasak. Mangal ve ateş yakmak yasak. Balık avlamak yasak. O zaman sen bu yanı niye kurdun ki?
Selamünaleyküm diyelim geçelim.
Aynen, selamünaleyküm geçelim ve belediyeciğim, o zaman sen bu yanı niye kurdun ki dostum? Buranı her türlü masraf koydun. Her şeyde yasak. İki günde böyle devam etse de yürüme de yasak.
Videosunu çekmek de yasak bu arada. Hemen söyleyeyim.
Video çekmek de yasak. Ey belediye, niye yaptın o zaman sen bu yani? Bu kadar masraf koydun. İçeride 50 bin tane koltuk var.
Oğlum burası sahil oturma yeri ya.
Çimen var. Neresi var? Ne var?
Geçen gün ben geçen sene geldiğimde buranın bir yarısında kamp kurmuştum. Sonra burayı da beğenmiştim. Lavaboları falan var.
Şu an her şey yasak. Buraya geçilir mi acaba?
Ya onlar yasak dediğine bakma ya. Gelen giden olmaz. Kış mevsimi.
Ne yapak?
O yazıyı koymasalar burası kampçı dolar.
Ne yapak? İçeriye giyek mi? İleride
İleriye gittiyiz ya, burası güzel.
kamp dediğin yer böyle olur. Bisikletin <laughs> direkt içine giyesin abicim. Öyle bir yer bulduk ki felaket. Kamp dediğin yer böyle olur. Bisikletinin direkt göbeğine giyesin. Kapalı bir alan bulduk böyle. Yağmurlar geliyor. Gece boyunca full yağmur yağacak. Böyle kapalı bir alan, tertemiz mis gibi. Ta yerinde hiçbir şey yok bak. Tertemiz. Tam denize karşı manzaramız süper. Çadır atarık mı? Atmayı kesinliğine. Belki attık, belki atmadık. Uyku tulumuyla bu geceni halledebiliriz aslında. Şu an yaz olsa var ya, böyle yerde hayatta kalmak biraz zor oluyor yani. Sürekli kalabalık gelip giden kontrol eden olur. Kışın böyle kamp yerleri iyi oluyor abi. Kimse gelip ellemiyor seni. Vallahi iyi ki bu yanı bulduk.
He?
İyi ki bu yanı bulduk. Dışarıda çadırından, yağmurundan uğraşmak zor ya. Zaten 5-6 gündür uğraşıyoruz. Ömer, bu çok ha.
Hı.
İstesen gel al bundan bir.
Yo yo, ben ısıtacağım şimdi.
Oğlum çok ya bu.
Abi ayır bir şeye, sonra akşam bir daha yersin.
Biraz soğuyan da öyle bir güzel lezzet veriyor ki. Yağmur hala yağıyor. İyi ki dışarıda kamp atmadık ya. Yani bismillah. Bu bir soğan bir domates. Normalde büyükler var ya 21 TL 2 defa kaplara boşaltıyorum ya su kaplarını. Bir soğan bir domates. Hemen kızartıyorum. İlk baş soğanı sonra domatesi biraz kızartıyorum. Kendi suyuyla beraber töküyorum. Bir tuz, biraz biber. Öyle bir lezzet oluyor ki, öyle bir lezzet oluyor ki.